Oo, bura mıymış evleri? E bunlar bayağı zengin. Zil nerede oğlum? Kapıya mı tıklatıyoruz acaba? Bu ne? Merhaba. <laughs> Ayakkabıları şöyle koyayım da çalınmasın. Vay vay vay, salona bak, bizim ev kadar. Hoş bulduk. Oha. Oğlum bu nasıl koltuk lan? Eksi ikiye kadar çöktük. Eğer koltuk buysa biz yıllardır taşa oturuyormuşuz. <laughs> Ben bir lavabonun yerini sorayım. Aa, tablo sanıyordum. Televizyon muymuş bu? Ya arkadaş, eczane tarif eder gibi tuvalet mi tarif edilir ya? Camiden sola mı dediydi la o? Oğlum evin içinde merdiven olması ne kadar garip lan Allah. Tabii biz sadece apartman merdiveni çıktığımız için bacaklar bir garipsedi. <laughs> O değil de evin içinde yürürken yoruldum lan. Şurada biraz dinleneyim. Heh, lavabo burası. Hayda. Oğlum bir tuvalet benim yattığım odadan nasıl güzel olabilir ya? Aç şuraya yatağı, yaşarım ki burada. Nasıl açılıyor la bu? Sensör falan mı var etrafta? Zenginlerin de şu fakir savar musluk fantazisini anlamıyorum ha. Açamıyoruz arkadaş işte biz bunu. Normal tutmalı yapın şunu ya. Yalnız buradan inerken de insana bir cool'luk geliyor ha. <laughs> Aman yok ki ben istemem. Temizliği zor olur. Ne oluyor lan? Piyano annem gibi düşündüm. <laughs> Fakirlik genetik mi la acaba? Ama bu kadar da biraz şov artık ya. Şömineden duvar mı yapılır arkadaş? Kışın ısıtmaz ki bu burayı. Şöyle evim olsun vallahi hiç dışarı çıkmam ha. Bütün arkadaşlarımı eve çağırırım. Gelip görsünler sonuçta, mahrum kalmasınlar. <laughs> Ne oldu? Gidiyoruz mu? Evet, bence de eşlik edin. Yoksa çıkmak için navigasyon açmak zorunda kalacağız. <laughs> Hoşçakalın, iyi günler. Bu kapı nasıl açılıyor lan?